Bugün aramızda Çocuk Esirgeme Kurumu'nu ortaya çıkaran o anlayışın günümüzdeki temsilcilerinden biri var. Koruyucu Aile Evlat Edinme Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ülkü Aydeniz Hanım bugün aramızda. Buyurun Ülkü Başkanım, söz de kürsü de sizindir.
Sayın Genel Başkanım, değerli Hazirun, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Sayın Genel Başkanımıza yirmi üç Nisan Çocuk Şenliği'nde çocuklarımız için yapmış olduğumuz şenliğe katıldığı için, bizlere destek verdiği için, koruyucu aileliği devlet koruması altındaki çocukları ve çocuklarımız konusundaki hassasiyeti için tüm çocuklarımız adına çok teşekkür etmek istiyorum. Ben birazcık çocuklar konusuna kendi öykümden başlayarak girmek istiyorum müsaade ederseniz. Bundan yaklaşık dokuz yıl kadar önce bir gazete yazısında tamamen tesadüf eseri koruyucu aileliği okudum. Herkes gibi evlat edinmeyi biliyordum ancak koruyucu aileliği bilmiyordum. O güne kadar babamın dişiyle tırnağıyla yapmış olduğu şirkette çok çalışarak bir yerlere gelmiştik, başarılıydık. Fakat hep bir tarafım eksikti. Hani böyle bir puzzle olur, o puzzle'ın bir parçası eksik olur. Bende bir parça eksikti ve şunu soruyordum kendime. Bu dünyaya bunun için gelmiş olamam. Bir yerlerde bir eksik var ve o gazete yazısından sonra, çok etkilendiğim o gazete yazısından sonra ve haberdar olduktan sonra hemen Aile ve Sosyal Hizmetler e, İl Müdürlüğü'ne gidip eşimle beraber başvurumuzu yaptık. İncelemeler tamamlandı ve yaklaşık sekiz ay sonra o zaman henüz iki aylık bir bebek olan kızımı kucağıma verdiler. Ondan yaklaşık üç yıl sonra da dedim ki kızımın bir kardeşi olmalı ve tekrar koruyucu ailelik için başvurduk. Ve yine e, o zaman üç yaşında olan ikinci kızımız hayatımıza katıldı. Şu anda ikisi de sekiz buçuk yaşındalar, ilkokul ikinci sınıfa gidiyorlar. Kan bağıyla değil ama can bağıyla kardeşler. Sokakta yürürken bizi gördükleri zaman soruyorlar ikizler mi diye. Evet diyorum, ikizler. Çünkü yaşları da aynı. Doğum tarihleri arasında yirmi beş gün var kızlarımın ve birbirlerine çok benziyorlar, bize çok benziyorlar. Dışarıda yürürken gördüğünüzde asla biyolojik ailelerden farkımız olmadığını siz de görürsünüz ve hissedersiniz. Ee, onlar kan bağıyla değil ama can bağıyla ikizler diyoruz ve öykümüzü anlatıyoruz onlara.
Ben Atatürk Çocuk Yuvası'ndan içeriye girdiğim zaman Umay Pavyonu yazıyordu. D bloğun üstünde, hiç unutmam. Hiçbir bilgim yoktu. Atatürk Çocuk Yuvası'ndan da ilk kez giriyordum. Umay Pavyonu ne ki acaba dedim. Nedir Umay? Umay neymiş biliyor musunuz? Atatürk'ün Himaye-i Etfal'i kurup çocuklar için, çocuk davası için çok önemli çalışmalar yapan, Cumhuriyet'in ilk yıllarından beri, hatta onun öncesinde Fuat Umay'a verdiği soyadıymış. Ve Atatürk Çocuk Yuvası Himaye-i Etfal'in ilk kurduğu çocuk yuvasıymış. Ben oraya girdiğim andan itibaren hayatım hiçbir zaman eskisi gibi olmadı. Ve Umay, Türk mitolojisinde çocukları koruyan ruh anlamına geliyormuş. Atatürk de Fuat Umay'ın soyadını kendisi vermiş. Ve bundan daha önemli olan bir husus var. Atatürk'ün hiç biyolojik çocuğu yok. Onlarca çocuğun koruyucu babası ve aynı zamanda evlat edindiği çocukları var. Ve evlat edindiği, edindiği kızına Ülkü ismini koyuyor. Ülkü demek ideale ulaşmak, amaca ulaşmak demek. Tek amacı var, çocukların iyiliğinin sağlandığı, mutlu ve huzurlu yaşadığı bir ülke. Ve benim adım da Ülkü, ben Atatürk'ün kızıyım. Onun amacını gerçekleştirmek için bugün buradayım. Sizler de destek verirseniz bu ülkenin çocuklarının bugününü ve geleceğini hep birlikte temin edebiliriz. Atatürk Çocuk Yuvası'ndan içeriye girdiğim zaman üç yaş grubuna kadar sıfır üç yaş grubu çocuklar vardı. Alt kat çocukların oyun odası, üst kat bebeklerin yataklarının olduğu alandı. Benim kızlarım günlerce o yataklarda birlikte yatmışlar aslında. Sonra kader ikisini bizim evimizde tekrar birleştirmiş. Ve çocuklar girdiğinizde ayaklarınıza sarılıyorlar. Hepsi birbirinden güzel, muhteşemler. Günlerce ağladım, etkisinden kurtulamadım. Hepsini alıp gidesim vardı. Şunu hissetmedim hiç. Bunları ben doğurmadım, benim çocuklarım değiller. Ve o andan itibaren şunu hissettim ki başkasının çocuğu yok. Hepsi bizim çocuklarımız. Kızımı kucağıma verdiler. Pembe bir kundağın içerisindeydi. O kadar yoğun çalışmıştım ki yeğenlerimi ve çocukları seviyordum ama hiç farkında değilmişim aslında o sevginin. Pembe bir kundağın içerisindeydi. Yüzünü açtım, gözlerini açtı. Uyuyordu bana verdiklerinde. Dikti gözlerini gözlerime. İlk söylediğim şey şu oldu. Bana bir şey söylemek istiyor. Eşime dedim ki bir şey anlatıyor gözleriyle. Müthişti çünkü bakışları. Dikti derin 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 baktı bana. Ve ben o zaman anlamamıştım, şimdi biliyorum. Himaye Etfal'den doğan ruhu bugün buraya taşıdı benim kızım ve bütün çocuklarımız, onlar ışık çocuklar. Diyorlar ki bütün çocukların çığlığını duyun. Bu ülkede çocukları kurtarmak zorundayız. Bugünü ve yarını bu ülkenin çocuklar. Ben kızımı kucağıma aldığım andan itibaren onu doğurmadım, hiç hatırlamadım.
Her zaman unuttum ve bir hafta sonra evimize alıp geldikten sonra o donuk bakan gözler ışıl ışıl, pırıl pırıl gülen, ağlayan, tepki veren bir çocuğa dönüştü. Ve sonradan öğrendim ki o karyolalarda ne kadar korursanız koruyun çocukları, ne kadar iyi bakım verirseniz verin ki gayet iyi bakım var şu anda. Fiziki şartları iyi. Her şeye rağmen Türkiye'de çocuk koruma sisteminde iyileşmeler var. Ancak çok yavaş ve yeterli değil. Bir ailenin yanında, bir aile sıcaklığında, sevgiyle, ilgiyle, güvenli bağlanmayla bir çocuk büyümezse, her türlü ihmal ve istismardan korunmazsa o çocuğu kaybediyoruz biz. Ve ben o zaman dedim ki ya peki diğer çocuklar ne olacak, onlara ne yapacağım ben? Ve yola çıktım. Derneğimizle beraber bugüne kadar koruyucu ailelik kavramının bilinmesi için, doğru bilinmesi için, evlat edinmenin bilinmesi için, farklı yöntemlerle de aile olunabileceğini anlatabilmek için, her çocuğun sevileceğini, sevilebileceğini, başkasının çocuğu olmadığını anlatabilmek için çalışıyoruz. Bugün burada şunu söylemek istiyorum sizlere. Biz sosyal politikaların, ailenin, kadının hepsinin içerisinde çocuğu yok ediyoruz. Bugün Türkiye'de çocuğun adı yok. Herkes çocuğu seviyor. Herkes mış gibi yirmi üç Nisan'da çocuğu oturtuyor. Katılım hakkı diyor ama çocuk katılım hakkını bilmiyor ki. Orada konuşmuş olması onun katılımı anlamına gelmiyor. Çocuğu sevmek demek başını okşamak demek değil. Çocuk için ayrı bir başlık açılmadı hiçbir siyasi partide bugüne kadar. Çocuk politikalarına bakarsanız siyasi partilerde çok kısadır. Hiçbirinde de koruyucu ailelikle ilgili detay yok ve birer cümleyle geçer birçoğu. Onun için ben bugün Sayın Genel Başkanım sizden bu ülkenin çocukları adına ve koruyucu aileler adına çocuğa önem verilmesi için, çocuğun birey olarak kabul edilmesi için, çocuğun öznel bir varlık olarak kabul edilmesi için, anneden babadan toplumdan bağımsız olarak değerlendirebilmesi için ve haklarını Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ndeki hak temelli bakış açısıyla çocuğa teslim edebilmesi için Çocuk Politikaları Başkanlığı'nın her siyasi parti bünyesinde açılmasını talep ediyorum. Çünkü, çünkü o kadar yoğun gündem içerisinde, o kadar farklı konuların içerisindeyiz ki bir şeylere el atılıyor, pansuman niteliğinde düzeltmeler yapılıyor ama hiçbir zaman ulusal, bütüncül, sürdürülebilir, e, her tarafıyla kalkınma politikalarıyla, eğitimle birlikte desteklenen çocuk politikalarımız olmadı bizim. Oysa çocuk siyasetin konusu ancak siyaset üstü ulusal bir meseledir. Ve bütün çocuklar amasız fakatsız hepsi bizim çocuklarımız. Bu sebeple de bütün siyasi partilerin öncelikli olarak çocuk meselesini de aynen kadını, genci fark ettikleri gibi fark etmelerini rica ediyorum. Ve önümüzdeki dönem içerisinde Türkiye nüfusunun yüzde yirmi yedi nokta ikisi çocuk, yirmi üç milyon çocuğumuz var. Bunun yüzde elli dokuzu yirmi üç milyonu sıfır dokuz yaş arasındaki çocuklar.
Eğer çocukluk dönemini, çocuklukla, çocukluklarını eğitimle, üç yaştan itibaren zorunlu eğitimle başlatabilirsek, fırsat eşitliğini hepsine sunabilirsek, onları korur, izler ve takip edebilirsek, veriye dayalı bir sistem kurabilirsek ki çok kolay bu, mahalle ölçeğinde yapılanmalarla çocuklarımızı her şeyden korumak mümkün. Bunları yapabilirsek on sekiz yıl sonra bambaşka bir dünyaya uyanırız biz. Bambaşka bir Türkiye'ye uyanırız. Daha iyi, daha mutlu, daha refah, kadına şiddetin uygulanmadığı, ötekileştirilmediğimiz bir dünyaya ulaşırız biz. Ve bunun için de çocuk politikalarının kurulması çok kıymetli ve çok önemli. Çocuğun fark edilmesini istiyorum ben ve tüm çocuklarımız adına, yine koruyucu ailelerimiz adına, koruyucu ailelik kavramının bilinmesi çok kıymetli bizim için. Teşekkür ediyorum bu sözü vermiş olduğunuz için bana ve fırsat tanıdığınız için.